Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Evet, bugün uzun bir aradan sonra sizlerleyim. Hem de nasıl sizlerleyim? Blackpink'le. Evet, Blackpink biliyorsunuz ki bugün comeback yaptı. Az önce video yayınlandı. Henüz daha hiç izlemedim. Teaserları falan izlemişsinizdir zaten. Bir de Instagram adreslerinde böyle sürekli güncellemeler yapıyorlardı. Harika bir şekilde geldiklerine eminim. Siz de heyecanlısınız. Ben de heyecanlıyım. Hadi bir izleyelim o zaman. Go, go, go. Evet, daha fazla beklemeyelim o zaman, hadi başlayalım. Bir dakika. Wow. O kim? Lalisa. In your area. Blackpink'in bölgesindesin. Lisa. Ay Jennie. Çok güzelsin ya. Jisoo 사랑해요. <laughs> Canım. Rosa bu saç çok yakışmış. Of. Of. Bu ne? Lisa neden bu kadar havalı? Oo, dişlerini gördünüz mü? Dişlerinde şey var. Eskiden 50 Cent yapardı. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Wow, o şey gibi Mısırlı kadınlar, firavunlar falan gibi yapmış saçını. Uf, takıları. Gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Şu şey var ya, saçını falan ayarlayışı şeyi, takıları muhteşem. Bir de altta arkadaşlar böyle çok az böyle firavunsu bir böyle müzik çalıyor böyle. Falan diye. Muhteşem olmuş ve ambiyans falan. Wow. Jennie? Dansöz kıyafeti bu. <laughs> İce Noya hana set. Oo, basmışlar reklamı Channel. Bu hareket çok iyi. Ha, çok güzeller. Rose, you're beautiful. Lalisa. Look at you, now look at me. Jennie'ye bu saç şu anki tüm kliplerden daha çok yakışmış. Hepsinden. Rose, Princess. Ya Jisoo ya, canım mısın?
Aha, Boombayah. <laughs> Çok benziyor. Üzerlerindeki şeyleri gördünüz mü, kıyafetleri? Hanboklar. Of, Jennie. Bro, hepsi çok güzel. Danslar hemen viral olacak şimdi. Böyle bakıyorum şu anda. Gerçekten çok güzel. Ben biliyorsunuz çok fazla böyle K-pop sever bir insan değilim. Yani böyle deli gibi şey yapmam. O hadi gelsin falan filan. Ama ve şey de yapmam böyle hani böyle bekliyorum hadi gelsin falan. Hiç o şeyde değilimdir. Teaser yayınlandı. Böyle küçük küçük şeyde bir de Instagram'da teaserlar yayınlamaya başladılar. Dedim ki bu ne? Ne geliyor? Ne yaptı bunlar yine? Ya şu son alan kesinlikle ama kesinlikle bildiğiniz Boombayah tarafı. Böyle şarkının belli bir kısmında da şey var böyle durut durut du. O kısım var, böyle şarkıların mixi gibi bir şey olmuş. Kıyafetler muhteşem. Şu an inceliyorum tekrar. Ve Lalisa her şeyde, her böyle sahne bittiğinde diğer sahne farklı bir saçla ve o saçla da muhteşem. Nasıl bu kadar muhteşem olabiliyorsun Lalisa? Nasıl yani? Ve Jisoo ya. Ya Jisoo böyle, ya herkesin böyle Blackpink'te bir şey var. Mesela Jennie çok güzeldir, Lalisa harika rap yapar, Rose işte şöyle. Ama böyle Jennie'ye karşı çok farklı bir sevgim var. Gerçekten neden bilmiyorum ama çok seviyorum Jennie'yi. Ama Jennie, oh, saçlarının önü, o saç kesimi, o lensler, alan bu kadar mı güzel olur? Ve şarkı çok iyi. Mesela şarkı hem bir şeye atılabilir. Böyle bayağı şey, diss şarkısı gibi bir şey zaten bence. I do you like me? You can, ne? Look at you, now look at me. Kendine bak bir de bana bak diyor. Hani bunu bir erkeğe de söyleyebilirsin, bir kıza da söyleyebilirsin. Ne kime söyledikleri burada böyle çok şey değil. İşte şey diyor mesela bir bölümde. Patronun nerede bitch diyor. Muhteşemler. Gerçekten muhteşemler. Peki Jennie'nin şeyi şu elbisesi kırmızı. Koyacağım buraya bir yere. O kırmızı elbisesi şuraya taktığı şey. Bildiğim böyle şey böyle bir Arap böyle bir bizim ülkemizle de alakalı yani böyle bizim kültürümüze de çok bağdaştırmış şey. O el hareketleri böyle falanlar. Ya böyle bildiğin şey gibi böyle bizim dansöz kıyafetleri olur ya, ona benzettim ben. Bilmiyorum siz benzettiniz mi ama Lalisa'nın işte o firavun kıyafetleri, dans ettikleri. Bir de Lalisa'nın o dişine koyduğu o gümüş diş var ya. <gasps> Muhteşem o tarzı. Look at you, now look at me. I love you girls. Dans da çok güzel. Dansın şu kısmı. Bir dakika bakacağım ona tekrar.
Böyle. Now look at me. Look at you, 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 now look at me. Bu dansı öğreneceğim. Kesinlikle bu dansı öğreneceğim. Like that. Böyle mi ya da bilmiyorum. Dansçı değilim arkadaşlar. Çok iyisiniz. Gerçekten Blackpink yine yaptı yapacağını. Bir sürü insan izleyecek. Milyonlar izleyecek yine tekrar gerçekten. Hani böyle Blackpink şey bir grup. Kız gruplarını genelde çok sevmem ben. Yeni yeni böyle kız gruplarına alışmaya başladım. Ama Blackpink çıktığı ilk zamandan beri böyle neden ilgimi çekiyor? Farklı bir tarz yakalamaya çalışıyorlar. Yani Kore tarzının dışında birazcık daha böyle Hollywood, biraz daha böyle Avrupa'yı bir havaları var. Gerçekten o yüzden çok ilgimi çekiyor. Hani seviyorum, Kore kısmını yapanları da çok seviyorum. Ama bence Blackpink'in diğer gruplardan ayrılan özelliği bu. Ve birazcık onu yakalamaya çalışıyorlar. Ya gerçekten mesela kıyafetleri, tarzları. Şimdi mesela Lalisa'nın en basiti dişine taktığı o gümüşü şey, o tarzı. Look at you, now look at me. Çok sert, çok haşin ve tam benim tarzım yani bu tip şeyler. Çok beğendim. Harika. Tek kelimeyle. Blink misin diye soracaklar. Blink değilim. Şimdiden söylüyorum. Sadece seviyorum dinlemeyi. K-pop izlemeyi seviyorum. K-pop yasaklansın diyenlere de işte böyle bir cevap geldi Blackpink'ten. K-pop mu yasaklansın? Ya bizi izlemeyecek misin? You can look, now look at me. Look at you, now look at me. K-pop yasaklansın. Look at you, now look at me. Tamam, <laughs> susuyorum. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. Ben çok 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 beğendim. Şimdi hemen kapatıyorum. Hemen böyle videomuzun şeyine geçelim. Evet. Kendimi düzelteyim. Siz nasıl buldunuz? Lütfen aşağı yazmayı sakın ama sakın unutmayın. Böyle bir konuşalım, nasıl oldu, nasıl bitti falan diye. Ben beğendim. Harika tabii ki Blackpink. Şey tepkiler vermeyeceğim öyle falan vermemize gerek yok. Beğeniyoruz, seviyoruz. Gerçekten çok güzel, çok yaratıcı bir klip olmuş. Şarkının sözlerinin anlamları da çok güzel. Hani böyle işte parlak gökyüzünde işte hayır karanlık bir şeyde gökyüzünde ben parlıyorum yıldız gibi falan filan. İşte kendine bak, bana bak, hoşuna gitti mi? Şimdi senin sıran hana diyor set. Güzel bir gönderme olmuş, güzel bir diss bir şarkı olmuş bence. Diğer gruplara da yapılmış olabilir, bilemiyorum. Hani Blackpink çünkü dediğim gibi güçlü bir grup. Şey gibi bu. BTS bir ara yapmıştı ya işte ödüllerimi sayamıyorum falan. Mic drop sonra işte mikrofonu bırak biz çıktığımızda falan. Bu tarz bir şey de olabilir çünkü seviyorlar artık dünyada bu birazcık böyle popüler bir şey haline geldi. Diss şarkılar. Bence bunu çok güzel yapmışlar. Ben çok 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 beğendim Blackpink. Evet, bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. İzlediyseniz buraya kadar lütfen bir beğeni vermeyi unutmayın. Abone değilseniz de ben Lorin, kanalıma hoş geldiniz. Lütfen abone olun. Çok daha keyifli videolar gelecek. Şimdilik benden bu kadar. Look at you, now look at me. Öpüyorum. Look at you, now look at me. Bye bye. <laughs>